Hepinize yeni bir videodan merhaba. Ben Deniz. Bugün yeni bir video çekiyorum. Bugünkü videom L G S ders çalışma günlüğüm üç başlıktan da ve kapaktan da gördüğünüz üzere. Öncelikle videoma hoş geldiniz. Bugün günlük hedefim, günlük soru hedefim yüz soru. yüz soruya önce paragraf çözerek başlayacağım. Ee, videomu izleyeceksiniz zaten. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Evet, e, İngilizceye geçtim şimdi. yirmi dört soru paragraf çözdüm. Yani iki test çözdüm paragraftan. Şimdi de Türkçe, e, İngilizceden ikinci üniteyi bitirebilirim. Bitirebilirim çünkü bilmiyorum. E, test çözerken video çekmek gerçekten zor.
Herkese merhaba. Şimdi ben en son ne çözdüm size onu söyleyeyim. Ee, en son üç testte İngilizceden çözdüm ve e, soru hedefimin yarısını tamamladım. elli altı soru çözdüm. Ee, şimdi fene geçtim. Ben sizi çok sıkmak istemedim. Çünkü İngilizceden bence gereğinden fazla soru çözdüm. yirmi, otuz iki soru çözmüşüm. İngilizceden aşırı saçma bir şekilde gereksiz soru çözdüm ama tek amacım kitaptaki üniteyi bitirmekti. Ünite etkinliklerini bitirmekti. Çünkü o kitapta bayağı gerideydim. Ama e, birinci üniteyle ikinci üniteyi bitirdim kitaptan. O yüzden soru böyle fazla. Bir de ayrıyeten etkinlik de yaptım. O yüzden biraz böyle oldu. E, ama sorun değil. Ben test çözerim zaten, ne zarar olacak diyorum. Hepinize merhaba. Ben videonun editinden geliyorum. Videonun kapanışı olmadığı için videoyu bu şekilde seslendirme yaparak kapatacağım. Ee, evet. Kullandığım kaynakları ekranda görüyorsunuz zaten. Bugün toplamda yüz on dört soru çözdüm. Ve bence bugün gayet verimliydi. Umarım sizi de motive edebilmişimdir birazcık da olsa. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim videomu. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.